İyi yetiştiğinize yürekten inanıyorum. Mesleğinizi uygularken ya da özel yaşamınızda bilimin kılavuzu dışında hiçbir kılavuz tanımayacağınızı da tanımayacağınıza da aynı şekilde inanıyorum. Yani okul bitince eğitim bitmemektedir. Okulda sadece eğitimin temelleri atılır. Üstüne binayı siz kuracaksınız.
Sayın Belediye Başkanı, misafirler ve basının seçkin mensupları. Olan yüksekokulun en iyi şekilde yetiştiğine eminim. Bilindiği gibi üniversitemiz iki bin yıllara uygun olan şu görünüşünüzün bütün bundan sonra da bütün ömrünüz boyunca devam etmesi ve biraz sonra yapacağınız yeminin de bir daha aklınızdan çıkmamasını hatırlatırım.
Vermek üzere Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Rıfat Arabacı'yı davet ediyorum. Hemşire Hülya Çoban. Saygıdeğer konuklar,
Ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, bir okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın.
Konuşmaya hakkın yok.
Serpil. Serpil lütfen. Hayır, Serpil size yakışmıyor.
Söz vermiştim.
Serpil size yakışmıyor.
Diploma törenine şeyin başörtülü kimse çıkmadı.
Bitirdiler mi bunlar okulu?
Hiç gerek yok böyle ama şimdi onlara fırsat vermiyor.
Hocam,
Okul bitir. Okul bitir.
Ve soruşturma açılacak.
Gözünü açacak demedi.
Arkadaşlar, hiçbir zaman yemin etmeyeceksiniz.
Sevgili konuklar,
Yeminlerini de tutmazlar. Her şey.
Kafeteryamızda hazırlamış olduğumuz açık büfemize davet ediyorum.
Ve bunu, Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Baş açıldıktan sonra ne önemi var erkek?
Ben e, Sivas Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu birincisiyim ve bu mezuniyet törenine katılmak YÖK kanunlarına göre benim de hakkım. Fakat şimdiye kadar başörtümüz nedeniyle her zaman bize engel konuldu. Bu engellere rağmen biz başörtümüzle öğrenimimizi tamamladık. Buna rağmen sonuçta bu yemin törenine katılmamamız için çeşitli entrikalar düzenlendi. Biz yine de bu törene katılmanın bizim hakkımız olması nedeniyle burada bulunuyoruz. Bu amaçla bulunuyoruz. Kesinlikle başka bir amacımız yok. Sadece yeminimizi etmek istiyoruz. Başımız kapalı bir şekilde. Çünkü biz böyle öğrenim gördük. Böyle de mezun olmak istiyoruz. Kesinlikle YÖK kanunlarında böyle bir şey yok. Öğrenci istediği kıyafetle gelebilir diye yasa var. Ve bu yasaya da dayanaraktan biz de yeminimizi etmek istiyoruz.
Bu yüzden
Başörtümüz nedeniyle yani şu an içeriye alınmıyoruz. Arkadaşlar içeride yemin ediyor. Ve biz öğrencisi, bu okulun öğrencisiyim ve üstelik sınıf birincisiyiz. İş birincisiyim ve arkadaşlar da başarıyla okullarını tamamladılar. Buna rağmen içeri alınmıyoruz. Sırf başörtümüz nedeniyle.
ve kanunlar da bizden yana. Başörtüsü çıkaracak diye bir madde yok.